Serinin on dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Rift etkinliği gelmiş. Hemen bir girdik. elli altı tane topladık. Biraz az oldu ama olsun. iki yüz tane toplayınca buradan bir Lunar Tote alacağız ve biraz atağımız artacak yedi günlük. Bir yedi gün sonra bir daha alırız. Bu arada Farming Time arkadaşıma da desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Bir C Z'ye geçtim. J R saatine kadar burada bir farm atacağım. Bir slot bulabilirsem tabii. J R'ye tam olarak bir saat var. Bir saat boyunca burada duracağım. Umarım gene güzel güzel droplar alırız. Evillerde bir saat kadar kaldık. Bu sefer istediğimiz sonucu alamadık. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bir J R'ye geçeceğim. Bu arada Vurmayın Acemi Asas ve Huomente arkadaşlarıma desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Güzel bir J R'ye geçiriyoruz. Ee, yirmi dokuza sekiz oldu. Zevkli oluyor bizim için. Bizim için zevkli oluyor. <laughs> Onlar için böyle olduğunu düşünmüyorum. Video kaydı aldığımı zannederken ortalık biraz sakinleyince alamadığımı fark etmemle üzülmem. Ee, kötü oldu. Olsun. Gene de kazandık ama. Yapacak bir şey yok. Bölümün ilk J R'sini kazanmış olduk böylece. Hemen bunu bölüm gelirlerimize ekleyelim. Andriy Shevchenko, Forsaken ve Çirkin Kral Portia'ya da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Golemleri boş buldum. Geniye farmı atacağız burada. Hemen bir T S'mizi basalım. Ve başlayalım. İlk saati bitirdik fakat ne yazık ki ekrana bakamadığım için yatmışız. Hani Allah'tan X derdimiz yok. Hani gerçi bir seksen iki seksen üç hayalimiz var ama muhtemelen <laughs> onu da bu gidişle biraz zor elde edeceğiz. Ee, biraz çöpümüz var. Burada da biraz bir şeyler var. Bunları bir satalım. Şimdi ikinci saate geçelim. Golem'de ikinci saati de bitirdik. Üstümüzdeki çöpleri de bir satalım. Çöp harici çok bir şey çıkmadı. Bir tane, e, M S'miz var. Bir tane de Iron Bow'umuz var. İki tane de Warrior Chitin attı. Bir Drakilere gireceğim. İlk hakkımızdan ilk V B'yi alıyoruz. İkinci Draki boş. Ve üçüncü hakkımız da boş. Bu Draki'den de sadece bir tane V B ile ayrılıyoruz. Bayağıdır pazar yapmıyorduk. Bir pazara inelim istedim. Üstümüzdeki itemlerin toplamı üç yüz yirmi dokuz M yapacak. E, artı sekiz M D'yi koyduk. Artı yedi V B'ler var. Draki ve Trine'yi koydum.
Üstümde dört nokta sekiz yüz otuz dörtten para var. Onu bir not edeyim. E, itemler satılınca en azından üstüme tekrardan bu kadar para alırım. Bakalım kısa zamanda satılır inşallah bunlar. Birçok şeyin satılmış olduğunu görmek güzel. E, üstümüzde yüz seksen dokuz M para var. E, pazara başlamadan önce de dört sekiz yüz otuz beşmiş. Şimdi kalanı bankaya bırakacağım. Daha satılacak bir sürü item var. Bunları şimdi yan karaktere aktaracağım ve orada satmaya devam edeceğiz. Şuraya bir koyalım şimdilik. Birçok slot dolu. Ben de Esland'daki bazı görevleri aldım. Tek başıma yapabileceğim görevleri. En azından leveli hızlı bir şekilde yükseltebilirsem, ee, şu C Z chat görevlerini de yapıp seksen iki olma planım var. Gayip Norion arkadaşımıza da desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Şimdi en nefret ettiğim şey kaç levelde olursam olayım şu Apo slotuna girmek. Hiç sevmiyorum. Çok kitliyorlar. Allah'tan çabuk ölüyorlar ama bakalım. İyi, en azından çok zarar görmeden girdik. Ay dilime eşek arısı soksun ya. <laughs> Orası bitti. Ee, bu görevlerin tamamını yapınca muhtemelen bir yüzde on belki biraz daha fazla alırız. Bir yüzde elli olduktan sonra da chat görevlerini tamamlayıp seksen iki olacağım. Ve toplu on K'yı aşacağız. Burası da bitti ve üstümüzde bayağı bir çöp birikti. yirmi beş tane kestik. Şimdi bunları bir satalım. Ardından diğer slotlara geçeceğim. Gargoyle görevini yaparken bir tane de M D düşürdük. Güzel oldu. Hazır görev yaparken ufak da olsa bir farm yapmış olduk. Son mobu keserken bir M D daha aldık. Güzel oldu. Karlı çıktık buradan. Çöplerden de altı yüz yetmiş sekiz K para alıyoruz. Birçok görevi bitirdik. Bir bakalım ne kadar X verecek bize. yüzde otuz yedi nokta altmış iki fena değil. Daha ikileri var, onlar yapılacak. Bugünkü Rift'i de bitirdik. Buradan da yetmiş altı tane Rift aldık. Ee, Never Look Back arkadaşıma da desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Bugün pazar ama C Z o kadar kalabalık değil. Bir bakalım slot bulabilecek miyiz? Burası boş gibi duruyor. Bakalım darlamaya gelen olmazsa biraz burada duracağım. Nihayet X P item alıyoruz ama o da işe yaramaz bir item. En azından aldık ama öyle düşünün. Ya hakikaten şu şansıma bakar mısın ya? Ben X kasmak istedikçe şu takılar çok fazla para etmiyor. Önce bunlardan başlayacağım kırmaya, ardından shell'lere geçeceğiz. Bir şey atmadı, sadece Spellstone var. Bunu bir şuraya koyalım.
Anna Maria arkadaşıma da desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Şu Drakilere de bir girelim. E, belki güzel bir şeyler alırız bugün. İlk Draki boş. İkinci hakkımızdayız. Şu an zamana karşı bir yarış içerisindeyim aynı zamanda. J R'ye ortalama bir dokuz dakika kaldı. Ve benim dokuz dakika içinde bu Draki'yi bitirmem lazım. İnşallah bitiririm. Bitiremezsem yarıda kesmek zorunda kalacağım. İkinci hakkımız da boş. J R'ye çok az kaldı. Hızlı bir şekilde J R'ye geçiyorum. Son hakkıma da J R'den sonra gireceğim. Güzel. Deva'yı kestik. Ee, hiç P K'ya gerek kalmadı. Güzel oldu. Hemen bunu da bölüm gelirlerimize ekleyelim. Draki'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son hakkımızdayız. Buradan da bir şey alamazsak sıfıra sıfır kapatacağız bu Draki'yi. Son hakkımızdan bir tane bek alıyoruz. Ve bu Draki'yi de dropsuz bitirdik. Bugünkü rift'i de bitirdik. Totalde iki yüz bir tane riftimiz olmuş. Şunlarla bir tato alalım. Güzel. Atağımız ne kadar artacak ona bir bakalım hemen. Normalde neydi? iki bin beş yüz dörttü. iki bin beş yüz otuz beş. Olsun, atak ataktır. Boş bir harpi slotu buldum. Bir T S'mi basayım. Ee, güzel güzel droplar alırız umarım. İlk bir saat bitmek üzere. iki tane M D, bir tane E E var. Bir de M S atmış. Ne kadar var? iki dakikası var T S'nin. Yenileyeceğiz bunu. Harpi'de ikinci saati de bitirdik. Bir tane M D, bir tane M S almışız sadece. Şu çöpleri de bir satalım. yedi nokta yedi M'de nakit paramız olmuş. Bir A ikiye geçip bir piyasaya bakmak istiyorum. Artı bir M D'ler altı yüz seksen yedi K'ya kadar düşmüş. Hatta şuna bir pazar S C'den bakalım. altı yüz elli beş K'dan satılıyor. En düşüğü. V B'de durum nasıl? O da bir buçuğa kadar düşmüş. Bir Geniye'ye bakacağım. Bu da yirmi M bandında. Trina yetmiş dört civarında. Bizim takılar ne alemde? Hala pahalı. dört yüz kırk M artı biri. Amulet of Goddess artı iki ortalama dokuz yüz yetmiş beş M civarında. Yani fiyatlarda bir dengesizlik var. G B fiyatları düşüyor. Ee, G B satımı zaten sıkıntılı şu anda. Yeni serverla alakalı düşüncelerimi bölüm sonunda söyleyeceğim. Çekiliş duyurusuyla birlikte yapacağız. Artı yedi V B on altı M'e kadar düşmüş. M D'nin artı yedisine bakalım. O da on M civarında şu anda. Şu inventory'nin değeri yedi buçuk M kağıtlarla birlikte. Bir bakalım kaç tanesi artı yedi olacak. Artı dörde bir tanesini yaktık. Geri kalanları geçti. Şimdi artı beşe ve artı altıya deneyeceğim. V B de gitti artı beşe. Geri kalanları artı beş oldu. Burada upgrade trial'leri geçen bölümden kastığımız ve bu bölümde kastığımız I B ve Iron P'yi de ekliyorum. Bunları bir artı üçe kadar ezik busla atacağım hepsini.
Ya da artı ikiye kadar mı atsam? Artı ikiye kadar atayım ya. Çok riske girmeyelim. Güzel. Hepsi artı iki oldu. Şimdi normal bus lazım. Bankadaki dokuz tane bus'u da aldık. Yetmediği yerde tekrardan alırız. Ee, şöyle yapacağım. Trialleri bus'la atacağım. Iron Bow ve Iron Impact'te artı üçe kadar gene ezik bus'la deneyeceğiz. Önce bir şuradan başlayalım. Biri yandığı anda şunlardan birini atacağım da bu geçti muhtemelen, aynen. Artı altı oldu. Güzel, devam edelim. Bu yandı. Güzel, artı üç oldu. Bu da artı altı oldu. Bu yandı. Bu yanacak gibi bir his var içimde ama bakalım. Geçti, güzel. Artı üçe kadar geçti. Trialleri normal boost'la artı üçe kadar attım. Şimdi upgrade'e devam edelim. Artı dört oldu. Bu yandı galiba. Aynen. Kötü oldu. Bu da yandı. Bir artı dört daha geldi. Bu da mı gitti? Bu da gitti. Harika. Bir tane artı yedi çıkardık. Şunları artı beşe deneyeceğim. Bu geçti. Bunu da tekten deneyeyim. Bu da geçti. Güzel. Şimdi ne var elimizde? İki tane artı beş M D ve trial var. Bir de artı yedi M D var. üç tane daha bus aldım. Bir bakalım artı altıya geçerse ikisinden biri güzel olacak. Galiba yandı. Aynen. Güzel, artı altı trial oldu. Bu ne kadar ediyor bir bakalım fiyatına. Ortalama otuz yedi kırk M bandında bir rakam ediyor. Artı yediye bassak mı acaba?
Şimdi az önceki upgrade'de M D'leri bastık. Bu bölümden aldığımız I B ve e, Iron Impact'leri bastık. Yani totalde bir on buçuk M civarında bir rakam yapıyordu hepsi kağıtlarla birlikte. Şu da on M yapıyor. Yani bir beş yüz K oradan zarar ettik. Trialleri bastık. Buna kaç tane e, bus harcadık? on bir tane bus harcadık. iki tane de trial otuz beş M yapıyor. Zaten bunun da değeri otuz beş M. Yani şu anda ne kârdayız ne zarardayız. Yani bu artı yediye geçerse bir kırk M, kırk beş M civarında bir karımız olacak bu upgrade'den. Yapalım mı bilemedim ama denemekten zarar gelir mi? Gelir. <laughs> Şimdilik riske girmeyeceğim. E, herhangi bir kar zarar olmadan bunu olduğu gibi bankaya tekrardan koyacağım. Bunu bölüm karına yazacağız. Şunu da bankaya koyalım. Daha satılacak artı sekiz M D duruyor. Artı yedi V B var. Birkaç tane gem var. Ee, onun haricinde artı bir Rons'lar var. Bir de şurada artı bir V B ve M D'ler var geçen bölümlerden kastığımız. Normalde ben bir önceki bölümde totalde satılacak itemlerin toplamına beş yüz elli M demiştim ama buradan bir şu parayla birlikte bir dört yüz dört yüz elli M bandında zor çıkacak gibi geliyor. Çünkü yeni server duyurularıyla birlikte piyasa allak bullak oldu. Hani dolayısıyla burada da şöyle bir yol izleyeceğim. Ee, normalde takıyı alacaktım ama almayacağım. Biraz daha bekleyeceğim. Çünkü şu an piyasa çok karışık. Hani aslında çok fazla pazarda yapmak istemiyorum. Çünkü itemlerin fiyatı çok ciddi derecede sıkıntılı. Gene satabildiğimiz kadarını satarız. Yani şuna örnek veriyorum. Birkaç gün öncesinde yüz yirmi M bandında bir rakam biçerken şu anda doksan M, bir G B, yüz beş M civarında gidiyor. Onun haricinde artı yedi V B'ler on sekiz yirmi M'den giderken bir anda on altı on beşe düştü. Az önce gördüğünüz gösterdim. Yani dolayısıyla biraz dursun bakalım. Yani fırsat buldukça satarız burayı. Şunu da bölüm karımıza ekleyelim. Şunlar çöp bu arada. Bunlar hiçbir şey etmiyor. Bunları direkt çöpe. Şu kağıdı da şuraya koyalım. Evet sevgili dostlarım, bu bölümde çok fazla bir şey yapamadık. Ee, kastığımız droplar burada. Gerçi bunlara drop da denirse ama oyunda çok fazla duramadım. Ee, son bir haftadır sağlık problemlerim vardı. O yüzden oyuna çok fazla vakit ayıramadım ama bunun telafisini yaparız. Bu yeni serverlar için de biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Ee, şimdi baktığınız zaman Altar'ın piyasası, hatta Altar'ı geçtim bütün oyunun piyasası, ekonomisi çökmüş durumda. Her yeni server geldiğinde olan bir durum bu. Çok çok ciddi bir panik satış var. İnsanlar sanki burayı bir kripto para borsası gibi düşünüyor ya da bir P V P server gibi mi bakıyorlar artık anlamadım. İşte yeni server geldi, Altar bitti, Sirius bitti, kimse bir daha gelmez bu serverlara vesaire, işte bu serverlardan adam olmaz gibisinden fikirler dolaşıyor.
Ben size olacak olanı söyleyeyim. Kasım ayında birçok insan yeni server'a geçecek ve en geç dört beş ay içinde belki o bile fazla geri dönecekler. Çünkü o serverdaki oynayış tarzı eski serverlara göre biraz daha farklı olacak. Ha, şu bir gerçek. Oyunun bütün ekonomisi o yeni serverlar üzerinden dönecek ama birçok insan item bakımından eşit olacak vesaire, bir sürü güzel yanı var. Ama o server'ın tutmama ihtimali de var. Eksi yönleri de olacak illaki. Şimdi bütün bunları değerlendirdiğimizde bakın biz bir farm kanalıyız. Yani Kasım ayında direkt oraya geçersek hadi bırak farm atmayı, X kasacak slot dahi bulamayacağız. Çünkü çok yoğun, çok kalabalık bir server olacak orası. O yüzden burada devam etmeyi düşünüyorum. Yani bizim burada hedefimiz var. P R'leri ikileyeceğiz. <laughs> Ya millet yeni server peşinde, ben hala burada P R'leri ikileyeceğiz diye düşünüyorum. Yani şu an arkadaşlar pazar konusu bayağı bir sıkıntılı olduğu için herhangi bir alım satım yapmayacağım. Hani hatırlarsanız bir önceki bölümde satılacak itemlerle birlikte beş yüz elli M civarı bir nakit olur diye düşünüyorduk ama o günün piyasasına göre öyleydi. E şu an baktığım zaman dört dört buçuk G B anca çıkıyor. Hani belki o yüzden bir 1 iki bölüm pazara uğramayabilirim ama bakacağız duruma göre. Yani kısaca toparlayacak olursak evet, yeni server e, içerik açısından, video üretmede içerik açısından zengin olabilir. Ama emin olun kalite açısından öyle olmayacak. E, bayağı bir zorlanacağız. Ha, mesela bizim kitle şunu çok seviyor işte, e, K S olsun, işte slotta atışmalar vesaire, e, bu tarz içerikleri evet hepimiz çok seviyoruz ama e, ben bu işten bu şekilde zevk almıyorum. E, ben hani ufaktan bir farm atayım, ağırdan karakter gelişsin. Yani bu tarz bakıyorum ben oyuna. Hani dolayısıyla oyun şeyde, e, yorumlarda şunu soran çok oluyor. İşte git işte atıyorum adamların slotunu bas, işte K S leş bir şeyler yap. E, benim bunları yapacak zamanım yok. Yani ben o adamla kalkıp iki saat üç saat K S'leşirsem ben bir günümü bitirmiş olurum. Zaten iki üç saat oyunda duruyorum. Niye bu adamla K S'leşeyim ki ben? Yapacak bir şey yok. Hani o yüzden e, benim için uygun değil. Uygun olmayacak. Ha, bu tamamen o server'a geçmeyeceğiz anlamına da gelmiyor. Belki bir gün geçeriz. Ya da yarın öbür gün kafam atacak. Belki şunu artı dokuza sallayacağım. Ondan sonra hepsine basacağım. Bir şeyler olacak. Geçeceğiz. Ya da bu karakteri böyle olduğu gibi bırakacağız. Direkt o tarafa atlayacağız. Ama şimdi değil. Ee, şu an değil. Daha zamanı değil. Hani en azından bir e, kendi fikrimce bir altı ay, yedi ay, yani oradaki ekonomi ya da oyun durumu oturana kadar, bir etkinlik işte J R'ydi, Draki'di vesaire de onlar gelene kadar, piyasa biraz daha düzelene kadar burada kalmayı düşünüyorum. Burada da yapacak çok işimiz var. Burada altar bitecek mi? Bitmeyecek. Tabii ki de bitmeyecek. Burası köklü bir server. Sirius aynı şekilde köklü bir server. Ha, Vega için belki aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Yani şu an Vega'da oynuyor olsaydık şu an daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama e, burası için değil arkadaşlar. Ha, bilmiyorum buraya U T C gelir mi gelmez mi, onunla alakalı bir şey söylemediler. Gelirse de ona göre aksiyon alırız. Stratejimizi ona göre belirleriz.
Ama şu anda bu şekilde gideceğiz. Bu öylesine bir bölüm oldu. Bir hafta boyunca oyuna girdiğim süre zarfı içerisinde ara ara video çekip onları derleyip toplayıp bir atayım istedim sizlere. Şimdi bir çekiliş duyurusu yapacağız. Zaten kanalda daha önceden söylemiştim sizlere. Vatan Game sponsorluğunda beş x dört yüz K C dağıtacağız arkadaşlar. Bu belki yeni server'a başlayacak arkadaşlara bir destek olmuş olur. Ya da hali hazırda oyuna devam eden arkadaşlarımız da var sonuçta. E, uzun zamandır da etkinlik yapmıyorduk tabi. Çekilişe katılmak için çok fazla bir şartımız yok. E, kanala abone olmanız ve videoya like atmanız yeterli. Tabi aynı zamanda videonun yorum kısmına da büyük harflerle, bakın büyük harflerle özellikle söylüyorum. Aşağıda örneğini göreceksiniz. Vatan Game yazın. E, bir altına da iletişim adresinizi yazın ki eğer kazanırsanız sizi oradan bulabilelim. Kazanan beş arkadaşıma e, kodları Vatan Game üzerinden göndereceğim için Vatan Game sitesine de üye olmanız gerekiyor aynı zamanda. Eğer üye değilseniz aşağıda üye olabileceğiniz linki videonun açıklama kısmına bıraktım. Sonuçları pazartesi günkü yirminci bölümde açıklıyor olacağız. Sağlık her şeyden önemli. Kaybetmeden önce değerini kıymetini bilin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.